Sen hamurdan yemekler mi yapıyorsun?
Yo.
Ne yapıyorsun? Pasta mı bu, yemek mi?
Kek.
Kek yapıyorsun. Bakayım, yaklaştır. Hmm. Üstündeki ne? Kırmızı kırmızı böğürtlen mi?
Ee, böğürtlen.
Altta da hamuru var galiba. Hmm.
Bu da kreması.
Çok güzel.
Şu kreması, şurada e, tatlı şey.
Üsttekini bir daha söyle. Üsttekini
Ta, e, krema.
krema.
Evet.
Tamam.
Pasta. Pasta galiba.
Güzel mi öyle?
Çok zor.
Hı, burada da bir şey gördüm. Bu da nasıl bir şeymiş şöyle.
Onu da yapacağım birazdan.
Evet, çok güzel. Bize tarifini verir misin? Ne kullandın pasta?
Ee, pasta. Hayır bu e, pizza.
Evet.
Bunlar da pasta oluyor.
Hmm. Peki e, onu ona neden yapıyorsun onu sen?
<laughs>
Undan mı yapıyorsun, irmikten mi yapıyorsun?
Hayır, kırmızıdan yaptım ben.
Aa, kırmızıdan yaptın. Hmm. Peki bunu nereden bulabilirler? Nereden alsınlar? Marketten mi, bakkaldan mı?
Hayır, benim bakkalımdan.
<laughs> Senin bakkalın mı var? Senin bakkalından mı alsınlar?
Evet.
Peki sonra ne yapıyorsun? Peki pişirirken kaç dakika pişiriyorsun bunu?
Beş tane.
Beş.
Beş tane. Beş para. Beş para.
<laughs> Beş.
Siz de be alabilir misiniz?
Beş dakika. Evet.
O zaman beş para vereceksiniz.
Ha, parası beş para.
Evet.
Peki kaç dakikada pişiyor bu? Beş dakika mı?
Beş dakika.
Beş.
Oraya oturun.
Oraya oturalım, tamam. Sonra senin buradan yemekler mi yiyelim?
Kalk. Kalk otur.
Tamam, kalk otur. Gel kalk otur. Scooter.
Ben de oyun oynayayım. Arabama, hayır oraya oturacaksınız.
Oo.
Masaya.
Ha, masada yemek mi yiyeceğiz?
Hayır. Evet, oraya gelin.
Oraya mı getireceksiniz? Tamam, çok güzel. Hazırlayın, birazdan yemek e, getirin, biraz da yiyeyim.
Tamam. Ama çok bekleyeceğiz.
Öyle mi?
Evet, sen Sara e, oyun oyna telefonda.
Peki, tamam o zaman.
Hadi.
Hadi bay bay şimdilik.
Bay bay.